Geçen gün dedim sana susuluyorken. Sağ babamın dedim sandalyesi duruyor burada.
Evet. Selamünaleyküm. Sevgili canlar.
Sormayın.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Çok ameliyat geçirdi sağ topum arkadaşlar.
Evet, yeni bir yayınla yine sizlerleyiz.
O oturdu bir adam. Yoksa ki eskiden olsa böyle miydi?
Evet arkadaşlar, şimdi bugün
Bir dakika durmaz.
9 Temmuz 2025 günlerden çarşamba. Size Samsun'dan hayırlı akşamlar dileyelim arkadaşlar. Bir akşam yayını da sizlerleyiz. Arkadaşlar bugün fazla dışarı çıkamadım. Bahçeye indim. Hafif bir sulama yaptım. Sürekli bahçeden video atıyorum. Sizi bahçeden sıkmak istemiyorum. Sürekli bahçe videosu yani çekmek istemiyorum. Dışarıda çıksam sitenin dışından çekim alıyorum. Sitenin etrafından çekim almıyorum. Burada daha önce söylemiştim, yine söylüyorum. İster istemez kısıtlı yayınlarımız oluyor. Uzak mesafelerden çekimlerimiz oluyor. Onları yapıyoruz. Onları da yaptıkça peyderpey atıyorum. Bu akşam birini yine atıyorum. Arkadaşlar şimdi dediğimiz gibi sıkıntılar bitmiyor. Bahçede olsun, efendime çevrede olsun, çocuklarla uğraşıyoruz. Onların sıkıntısı ayrı. Bakın şimdi hepsi dışarı çıktılar. Gittiler. Ben yine tek başıma kaldım bildiğiniz gibi. Bu da benim kaderim yani. Evet arkadaşlar şimdi ne diyoruz? Kanalımıza hoş geldiniz diyoruz öncelikle. Bizi gerek yurt içinden gerek yurt dışından izleyen tüm dostlarımıza Samsun'dan selam ve saygılar olsun diyoruz arkadaşlar. Ya daha tepecik evler konumunda kullanmayacağım. Çünkü ondan bile rahatsız oluyorlar. Ben onu da söylüyorum yani. Ya kısaca Samsun'dan hayırlı akşamlar dilesek desek daha mümkün oluyor. Bize her türlü YouTube'dan ulaşabilirsiniz. Benim zaten iki sosyal medyam var. Bir YouTube'um var, bir WhatsApp'ım var. Diğer alanlarda beni bulamazsınız. Yoğun. Ne Facebook'um var, ne Instagram mıdır, ne kanası onun var. Efendim ne de TikTok'um var. Diğer sosyal mecrada Twitter'ımı hiç kullanmıyorum. Arkadaşlar neden kullanmıyorum? Çünkü neden? Çok sıkıntılar var. Yani sosyal medya tamamen sıkıntı. Şimdi <coughs> sen medeni şekilde bir yorum yazıyorsun. Oraya adam basıyor, ağzı bozuk. Yani ha tuvalet ağzı ha onun ağzı hiç değişmiyor arkadaşlar. O bozuk ağızdan yani siyaset yapıyor aklı sıra. Ben şimdi öyle adamım, muhatap bile olmam aslında da. Ya şimdi arkadaşlar yani o kadar zor günler geçiriyoruz ki artık kafayı medyasına geldik arkadaşlar. Kimseye bir şey söylenmiyor.
O yüzden arkadaşlar yorum da yazmak istemiyorum. Sadece gülüp geçiyorum. En güzeli izleyeceksin, geçeceksin. Ama dayanamıyorsun ki. Adam öyle ağzı alınmayacak hakaret ediyor ki arkadaşlar. O küfürü, o söylediği lafı iktidar sahibinden söylese anasının nikahını kıyarlar ona. Ama tabi yazamaz. Muhalefete herkes her türlü hakaret ediyor. Bu nasıl bir sistemse, nasıl bir düzense Allah kahretsin diyorum. İktidar partisine bir kötü söz yaz, hemen içeridesin. Hemen gel beri. Elense. Ama muhalefete her türlü hakaret serbest. Bu mu adalet? Arkadaşlar lütfen biraz duyarlı olalım. Bakın biz iyi bir toplumuz. Birbirimize saygılı olmalıyız. Küfürle bir yere varamazsın. Şimdi sorsam o küfreden kişiye, o Müslüman, bir numaralı Müslüman. Dindar, en büyük dindar o. Ondan başka dindar yok. Bir Allah onun Allah. Haşa. Tövbe tövbe ya. Arkadaş önce kendini düzelt. Sen eğer o şekilde küfür ediyorsan senin aileni merak ediyorum ben. Ananı babanı merak ediyorum sana. Nasıl yetiştirmiş seni? Sen ana baba nasıl yetiştirmiş? O ağzı nerede vermiş sana? Önce kendini düzelt. Bir düzelt bakalım. Hiç yakışıyor mu sana? Hiç yakışıyor mu yani küfür etmek? Yani o ağız nerede yetişti o ağız? Yani ben arkadaşlar ben hiçbir kişiye o şekilde konuşamam. Benim ahlak anlayışım onda yok. Adabım yok yani. Birazcık insan kendini toparlayacak. Birazcık düşünecek insan. Lafın nereye gittiğini bilecek. Saygılı olacak. Hele kadınlar da var öyle. Ağzı bozuk kadınlar da var. Onlara da anlam veremiyorum. Ben onun seviyesine insem, aynı şekilde yorum yapsam beni içeri alırlar. Bak Kur'an çarpsın alırlar. O kadın hangi akla yazıyor? Belki de erkek de kadın hesabı yapmış olabilir. Yani karşıdaki kişi bana bu şekilde cevap versin, ben de onu işe yarattırım diye mi düşünüyor, ne yapıyor onu da bilemiyorum. Ama arkadaşlar böyle yapmayın, böyle yapmayın. Biraz insan olmaya çalışın ya. Sizden rica ediyorum, biraz insan olmaya çalışın. Kalp kırmayın. Böyle iyi bir şey olmuyor yani. Bak gerçekten biz bunları hak etmedik. Bu ülkemiz bir an ne kadar bozulduk ya. Ne kadar bozulduk ya. Biz böyle bir toplum değildik arkadaşlar. Biz birbirimize karşı hoşgörülüydük. Birbirimize karşı saygılıydık. Ne oldu ya? Arkadaşlar takım tutar gibi siyasi parti tutmanın anlamı yok. Bak mesela o çocuğun bir tanesi yazmış öyle, Fenerbahçe'nin şeyi var onda. Arkasına Fenerbahçe'nin tarihini koymuş. Yani kendi ismini koymuş. 1900 bin şey kaç yazmış. Fenerbahçe'nin tarihi var ya, onu yazmış. Arkadaş bak utanmasan bir de Fenerbahçe'sin. Yani ben de Fenerliyim de hani ben Allah'tan senin kadar da fanatik değilim arkadaşlar. Ben bir şeyin fanatik olmam. Biz arkadaşlar biz yensek de yenilsek de hiçbir zaman kötü yola, kötü söze başvurmayız.
Haklı olan şampiyon olsun, kazansın. Haklı olan iktidar olsun, kazansın. Hakkı olmadığı halde iktidarda durmak, olmak bunlar yanlış şeyler arkadaşlar. Bunlar söyleyelim yani. Lütfen. Lütfen. Birazcık insan olalım. Birbirimize saygılı olalım. Yani öyle konuşurken, yorum yaparken lağım ağzıyla konuşmayacaksın. İnsan ağzıyla konuşacaksın. Bir de o ağızla yemek yiyorsun değil mi? O ağızla bir de cumaya gidiyorsun, camiye gidiyorsun değil mi? Ya vallahi ben senin adına utandım kardeşim ya. Vallahi senin adına utandım. Yani sakın o ağızla cumaya gitme. Allah o cumayı kabul etmez. Allah o cumanı kabul etmez. Hele lağım ağzıyla cuma gideceksin. Yazıklar olsun sana. Arkadaşlar çok söyleyecek çok şey var da her şeyi de söyleyemiyoruz. İçimize atıyoruz. O da dert oluyor. Yani bilmiyorum. Allah sonumuzu hayırlısın diye dua diyorum. Bilemiyorum. Ne konuşsak ne etsek herkese dert oluyor. Bari susalım diyoruz. Sussak da nereye kadar susacağız onu da bilemiyoruz. Allah sonumuzu hayırlısın yine de. Evet arkadaşlar tekrar hayırlı akşamlar diyor Samsun'dan. Böyle kısa kısa ara ara yayın yapacağım size. Şimdi bugün dedim ki arkadaşlar bir yere gitmedim. Ha şimdi ne yapıyorsun diye sorarsan kendime sarma yapıyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar söylemiyorum yani. Şimdi bunu da burada reklamını yapmayayım yani. Sağlığa zararlı bir madde var ya. Heh. Siz anladınız onu. İşte arkadaşlar yani işin kısacası her şeyden kurtuldum ama bu sarmadan kurtulamadım. Bu da söylüyorum yani. Bu da benim zayıf noktam. Ha başka bir şey de yok arkadaşlar. Yani içkim, kahvem, şeyim yok yani. Böyle ne diyeyim sana. Başka bir kötü alakam yok, alışkanlığım yok. Yani o yüzden rahatım. Şimdi bahçede oynuyorum. Bahçede şey olmasa ya balığa gideceğim. Ya evden çıkıp gideceğim. Uzun süreli bir seyahatler yapacağım. <coughs> Yolculuk yapacağım. Bir yerlere gideceğim. Onu da düşünüyorum. Yani arkadaşlar işin kısacası hani hala arayıştayım. Şimdi İstanbul'dayken gitmeye yerimiz çoktu. Burada gitme yerimiz yok. İstanbul'dayken arkadaşlar haftada bir gün Eminönü'ne inerim mutlaka. Eminönü'ne giderim. Bir gezerim Tahtakale'yi, Eminönü, Cağaloğlu, Çemberlitaş, Beyazıt, Meyazıt dolaşır. Gelirim eve. İstanbul'dayken. Arkadaşlar evimin de yeri aynı burası gibi sayılır arkadaşlar. Ben şimdi burayla meydanı düşün yani. Cumhuriyet Meydanı'na kadar mesafe ne kadarsa bizim evden Eminönü arasında o kadar yani. Ama tabii Cumhuriyet Meydanı'na gitmek daha kısa sürüyor. İstanbul gibi kalabalık yok burada arkadaşlar trafik. Ama yani öyle yani. İstanbul'da olmak daha cazipti.
Şimdi arkadaşlar İstanbul'da yaşam tarzının durumunu bilmiyoruz. Ne durumda oran halkı. Burada her şey uçmuş arkadaşlar. Burada Samsun'da pahalı yani. Ucuz da değil arkadaşlar. Şimdi burada şöyle hesap edelim arkadaşlar. Her şeyimizi dışarıdan alıyoruz. Yani kendimiz burada bir şey üretmiyoruz. Üretme şansımız zaten yok. Her şeyimiz dışarıya bağlı. Marketler aynı İstanbul'daki gibi. 3 harfli marketler ayağın dibinde. Markete gidiyorsun, ekmeğini alıyorsun, suyunu alıyorsun, efendim pirincini alıyorsun, efendim yağını, tuzunu, temizlik maddesini işte say da say. Hepsi dışarıya bağlı. Arkadaşlar köyler de böyle biliyor musunuz arkadaşlar? Köyler de böyle. Köylerde sanma ki köylü üretiyor. Şimdi benim kendi köyüm bile arkadaşlar her şey dışarıya bağlı. İnan dışarıya bağlı. Her şey köyde. Şimdi bizim kendi köyümde şimdi bir fındık olacak. Fındığı bekliyorlar. Bu sene fındığın işi de zor arkadaşlar. O bir mahlukat bir böcek çıktı. O böcek fındığı bitirdi. Yani bu sene de bayağı sıkıntı var. Yer yer fındık yok diyorlar. Bilemiyorum. Allah yardımcılar olsun. Arkadaşlar üzerime geç şey değiştim. Hep aynı şekilde çıkmayayım karşınıza diye. Bunu giydim üzerime ki hep aynı tişörtle karşınıza çıkmayayım diye arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. Arkadaşlar 247 an itibariyle takipçi sayısına ulaştık. Biliyorum izleniyoruz. %90 oranında izleme oranımız var ama abonelerin %10'u bizi izliyor. %90 oranında abone olmayan var bizi izleyen. Onlardan da rica ediyoruz kanalımıza abone olsunlar. Bize destek olsunlar. Arkadaşlar ben kanalımda maddiyat beklemiyorum. YouTube'da bana sürekli uyarıda bulunuyor. Diyor ki ben o çektiğim short videolar var ya, o videolarla ilgili diyor ki uyarıda bulunuyor. Sen bundan ticari maksatla kullanamazsın. Ancak kişisel müzik olarak kullanabilirsin. Evet ben de biliyorum. Ben kanalımda ticari amaç beklemiyorum. Burada söylüyorum size. Benim ticari bir gelir ihtiyacım yok. Ben bu kanalımı dostluk, yarenlik, kardeşlik, arkadaşlık adına açtım. Burada sizinle dertleşiyorum. Yarın geliyorum. Varsa sorularınızı cevaplandırıyorum. Yorum yapıyorum. Siz yorum yapıyorsunuz. Yorumlarınızda biz beğeni atıyoruz. Kalp koyuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızı da eksik etmeyin diyoruz. Like atmayı unutmayın diyoruz. Beğeni yapın. Kanalımıza destek olun. Videolarımızı izleyin, izlettirin. Beğeni yapın. Videolarımızı paylaşın. Arkadaşlar şimdi bak. Videolarımıza ne kadar çok beğeni yaparsanız videolarımız o kadar çok gösterilir ve o kadar çok kişiye ulaşırız. Sizden rica ediyorum şu parmağımızı kullanalım. Orada beğen tuşuna dokunalım da videolarımız herkese ulaşsın. Rica ediyorum sizden arkadaşlar. Özellikle rica ediyorum. Lütfen beğeni tuşuna dokunalım. Bize destek olalım rica ediyoruz. Kanalımız sizin sayenizde büyüyecek. Daha iyi yerlerde olacağız. Bunu sizden bekliyorum arkadaşlar. Benim öyle İşte gençler gibi, gençler yapıyor bu işi ya. Gençler gibi o kadar benim YouTuber'lığım yok. Ben bu işi amatörce takılıyorum. Böyle dostane takılıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar ben daha burada dışarıdan görüntü almıyorum, almayacağım da. Bunu da söyledim daha önceden. Sadece dışarı çıktığımda, sitenin dışına çıktığımda başlıyorum kamera açmaya. Sitenin etrafında dahi kamera açmıyorum arkadaşlar. Bunu da söylüyorum yani. Onun için kusuruma bakmayın. Sitenin etrafında hiçbir şey çekmiyorum. Buna da dikkat ediyorum. Çünkü sıkıntı var. Sıkıntı olduğu için arkadaşlar ben bunlara uğraşamam, başımı ağrıtamam. Mesafeyi koydum. Arkadaşlar böyle bir videom oldu. Köyde iyi ki de bu videoyu çekmişim diyorum. O videom olmasaydı o mahlukatlar beni anam ağlattılardı. İyi ki de o videom varmış. O videom beni kurtardı. Bazı videomda burada bana dert oldu arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. O yüzden ben buradan da video almıyorum. Onu da söyledim arkadaşlar. Bahçemi bile çekerken mesafeli çekiyorum arkadaşlar. Bahçenin bile alanından çekim alıyorum. Etrafı çekmiyorum bahçeden arkadaşlar. Farkındaysanız. O yüzden buna dikkat ediyorum. Sizden rica ediyorum. Bize destek olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapın, yorum yapın. Fikir ve görüşlerinizi bize yazarsanız seviniriz. Bizim amacımız bir dostluk, yarenlik, kanalımızı sizinle birlikte büyütmek. Başka bir şey düşünmüyoruz. Arkadaşlar ben daha önceki kanalım vardı biliyorsunuz. O kanalımda 1200 küsur kişiye ulaştım. O kanalımı kapadım. Biraz rahatsızlandım, hastalandım oldu. İşte bazı sıkıntılarım oldu. Hepsi üste geldi. O kanalımı kapatmak zorunda kaldım. Bu kanalımı da bildiğiniz gibi Mart'ın bu yılın Mart'ın 25'inde açtım. Mart'ın 25'inden beri kanalım yayında. Mart'ın 25'inden bugüne kadar 247 takipçiye ulaşmışım. Yaklaşık 480 bin görüntüleme almışım. Bu zamana kadar benim için başarı arkadaşlar. Başkasını bilemem. Benim için bir başarıdır. Yani ben 3 ay geçmiş, az bir zaman geçmiş. Bu zamanda 380 bin görüntüleme almışım. Bu benim için bir başarı arkadaşlar. Bunun için de size teşekkür ediyorum. Sizden özellikle rica ediyorum arkadaşlar. Bize destek olun. Bize destek olun ki sizinle birlikte biz de büyüyelim. İyi bir aile olalım. Özellikle analarımızdan, bacılarımızdan, kızlarımızdan çok büyük destek bekliyorum. Onlara ben güveniyorum. Evet biliyorum onlar şimdi hemen hemen erkeklere oranla aynı sayıya yaklaşmışlar. Yani 47, 46 nokta mı? 46.7 oranına gelmişler. İzleme oranında kadınlar. Yani neredeyse erkekler baş başa gelmişler. Onun için de ayrıca çok teşekkür ediyorum kadınlarımıza, analarımıza, kızlarımıza, bacılarımıza.
Başka ne diyeyim arkadaşlar? Şimdi akşam ezanı okunacak. Ben şimdi size birazdan veda edeceğim. Bu yayını da belki bir kısa tutacağım ama olsun arkadaşlar. Bunu da açacağım bu akşam. Bizi izlemeye devam edin. Beğeni yapın, yorum yapın. Dediğimiz gibi YouTube Aydın Çalhan kanalında kalın diyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Evet, dediğimiz gibi Samsun'dan hayırlı akşamlar diliyoruz. Her nerede yaşıyor ve yaşatıyorsanız Rabbim daima sizinle olsun. Bu vesileyle hastalarımıza şifalar, borçlarımıza kolaylıklar Rabbim nasip etsin. Bir de arkadaşlar, şu anda seyir kaptanlarımız var, otobüslerimiz var, tırcılarımız var. Allah'ım onlara kolaylıklar nasip etsin. Sesimin ulaştığı her yere bize selam olsun. Muammer Atar kardeşim var Bafra'da. O kardeşimiz tır iş yapıyor. Evet arkadaşlar, akşam ezanı okunuyor. Akşam ezanı duyuyorsunuz. Muammer Atar'a da bize selam olsun. Kardeşi Erkan var. Ona da bize selam olsun. Evet, onlar Bafralı tır iş yapıyorlar, nakliye iş yapıyorlar arkadaşlar. Onlar işte zor. Allah onlara da kolaylık versin. Efendime söyleyeyim. Kastamonu Taşköprü'de iki amca çocuğu var. Her ne kadar Erkan videolara, paylaşımlarıma yorum yapsa da şey yapmıyor. Ne diyorsun çocuğun ismi? Faruk Davulcu biraz soğuk davranıyor. Onu da çözmüş değilim. Hepsine bize selam olsun yine. Biz onları izliyoruz. Onlar bizi izlemesinler. Boş ver. Belki bir yerde karşılaşırız hepsinden de. Onlarla karşılaşırız. O konuları konuşuruz diye düşünüyorum. Allah izin verirse diyorum arkadaşlar. Dünya çok küçük arkadaşlar. Kader bizi mutlaka bir yerde karşılaştırır. Ben dediğim gibi kimseye kalbim kırık değil. Herkese saygı sevgi içerisindeyim. Ben nasıl sana değer veriyorsam sen de bana öyle değer verirsen insanlık adına senin adına sevinirim. Kardeşim. Faruk, sana öyle bir sağ sesleniyorum. O yüzden yorum da yapamıyorum sana. İzliyorum, bırakıyorum. Ha, beğeni de yapmayacağım bu yüzden söyleyeyim sana. Videolarını izliyorum, bir de beğeni atıyorum sana. Beğeni atmayacağım bundan sonra. Sadece izi bırakacağım. Bunu da söylüyorum Faruk. Kastamonu Taşköprü. Sana sesleniyorum. Arkadaş, Hatay'da bizim bir Mehmet var, Mehmet. Soyadını unutuyorum. Mehmet neydi şu ismi ya, soyadı ya? O çocuğu da uzun zamandır ben izlemiyorum. O çocuk da çok efendi, düzgün çocuk. O da bize selam olsun ya. Neydi çocuğun soyadı ya? Of. Güzel bir, huzurlu bir ailesi var. Anası, babası, eşi, çocukları. Güzel bir aile. Gurur duyuyorum. Allah utandırmasın. O da bize selam olsun. Mehmet neydi soyadı ya? Çocuğun soyadını atamıyorum ya. Allah Allah ya.
Arkadaşlar, başka ne diyeyim? Erkan Davulcu'ya da selam olsun. Bizden. Hatay'a selam verdik. Erkan'a selam verdik. Buradan ne şey ya? Bafra'ya Muhammed Atar'a selam gönderdik. Hayırlı işler dedik. Ondan sonra başka kime dedik? Sesimiz ulaş her yere selam olsun. Özellikle gurbetçilere bize selam olsun. Onlardan desteklerini bekliyoruz. Dediğimiz gibi tekrar sağlıklı hayırlı akşamlar diliyoruz. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Bütün kamyonculara, tırcılara, otobüslere, dolmuşlara hepsine bize selam olsun. Biz onları seviyoruz. Onlar da bizi izliyordur umarım. Hepsine hayırlı akşamlar diliyoruz. Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Sesimiz ulaştı her yere tekrar hayırlı akşamlar diyorum. Allah'a ısmarladık. Bay bay.